Vıttırı vızlık adamlar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES oynayacağız. Sabah dediydim akşam PES gelecek diye. Yarın Spy Surf gelecek. Bu videoyu çektikten birkaç dakika sonra da yeni yüklediğim oyunu oynayacağız. School Runway miydi, öyle bir şeydi. Kerem'in oynadığı bir tane oyun. Bakir Kertenkele de oynuyor. Gamers Türk de oynuyor. Şimdi girelim. Bu sefer YZ'ye karşı Süper Yıldız oynayacağız. Yani onun profesyonel oynadık ya geçen. Onun bir üstte neyse onu oynayacağız. Şimdi ben hediyeleri alayım, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bakın, inanmıyorsanız maç düzeyine bakın altta. En iyi oyuncu yazıyor. Onun bir üstü öyleymiş. Şimdi giriyoruz. West Bromwich VB diye biri geldi. What the hell? Adamın bir kadrosuna bakalım. Bakalım nasıl bir şey. Nasıl bir kabus kadrosu. Bunlar kim oğlum ya? Şimdi girelim maça. Bence net yenileceğiz çünkü zor. Hele süper yıldız, efsane falan bayağı zor. Bir de artık şey yapmayı planlıyorum. Editleri azaltmayı planlıyorum. Şimdi Tchouameni, Lionel, Ankara Messi, David Beckham, David Beckham, Dave, Hızlı Tchouameni, Çağrımeni. Hocam hiçbir şey yok. Bu ne? Hakem satın alınmış. Hadi. Şimdi David Beckham, Marquinhos, Marul, Marul arkaya döndü. Çağrı, Frankenstein, Frank, Dave.
Bayağı zormuş lan. Salak. Nereye yaptın? Zormuş yani. Bir de öbür gün de yine PES çektiğimiz zaman Süper Yıldız oynayacağız. O nasıl acaba? Efsaneyi zaten daha önce oynadım. Bayağı zor. İmkansız hatta. Ama kuzenim yenmiş. Şimdi Hakimi, Çağrı, Çağrı'dan David Beckham, Ankara Messi, Ankara, Ankaralı, Frank, Frank Ribery, Marquinhos, Marquinhos senin ayağına tüküreyim. Bir top hocam ya, hocam ya, hiçbir şey yok. Ha, Roberto'ya verdi. Bak izle, izle, izle. Ha, hiçbir şey yok ya. Bu kadar da ağlayan birini görmedim ha. Aynı bizim eski sınıftaki Berat Demirtaş gibi ağlıyor bu rakip de ha. Şimdi Çağrı. Çağrı senin. Bu arada korner bir yazayım yani. Şimdi dondurmaya döneceğim. Aa, dondurmaya dön. Kıvırcık. Tony Adams. Şimdi sıcak sıcak dondurma. Ay soğuk soğuk dondurma. Frankenstein. Uf, Frankenstein'dan güzel bir çalım. Kıvırcık saçlısın. İsmini biliyorum da. Şimdi mor. Bu ne la? David Beckham. David Villa. David. Bu ne ya? Dal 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 dal. Şimdi Marquinhos. Ankara. David Beckham ne yapıyor? Ne yapıyor? Zor. Arkadaşlar gol yedik. Ay yok lan. Gol yedik demişim. Offside oldu.
Şimdi Roberto Carlos. Cüce. Şimdi Frankenstein, Frankenstein, Frankenstein. Kanala abone olmazsanız valla babaannenizi PlayStation 5 oynatırım, o yüzden kanala abone olun. Devre arası ben geliyorum 2 dakika. Geldim arkadaşlar. Ne yapıyor Roberto? Ha, bizim kaleymiş lan zaten bura. Uf, şike. Neymar var ya. Hocam bizimdir bu. Messi. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Tamam. Tamam abla git. Abla git ya. Herkese rezil oldun. Hey. Arkadaşlar ablaşım geldi. Ben geliyorum arkadaşlar, bir aksilik oldu. Arkadaşlar ablam geldiydi. Şimdi David Beckham. Frank Ribery. Abla ne olur. 2 dakika. Alex Palmer. Şimdi Çağrı. Tamam. Frankenstein. Şimdi Neymar. Marquinhos. Ne yapıyor Marquinhos? Arkadaşlar şöyle yanağım sünmüş durumda abla. Abla. Arkadaşlar ablam darlıyor beni. Mutlu adamları. Çağrı senin atacağın topa topsuz evlatı. Cüce, cüce, cüce. Prenses, Pamuk Prenses'teki cüce, cüce.
Tony Kat ay Tony Adams. Lan? Şimdi Neymar. Ne yap? Gerizekalı David Beckham. Çekil çekil. Çekil be David Beckham, çekil ya. Zaten ablam yüzün yanağım sündü. Marquinhos. Marquinhos şimdi. Roberto. Robert. Ya. Allah'ım yarabbim.
Substitution in progress.
Yarabbim ya. Şimdi David Beckham. Bu cüce, Allah'ın cücesi.
Has been indicated.
Boğazım acıyor ya. Oynayamadım abla. Abla diyormuşum arkadaşlar işte. Ablamla alıştığım için de ablam yüzünden oynayamadım. Yanağımı sündürdü ya. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hiç güzel video yok. Arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Ben kendime iyi bakamıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.